Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Alice oynayacağım. Yani Alice oyuna başladım başladı neredeyse hiç oynamadım. Hem de hiç oynamadım bu arada. Ben de aldım bu sefer, aldım oynayacağım, bakalım neler olacak görecek. Ama yani şuna bir destek ataydınız iyiydi. Keşke ataydınız. Maviden başlasaydık iyiymiş. Red'den başladık. Neyse problem yok, hallederiz. Ama yanlış başladım işte, rotasyonu yanlış attık. Gerçi kaplumbağa rotasyonu burada ama. Tamamdır. Direkt şimdi Akdeniz'e oynayamam. Oraya giderler. O yüzden ben direkt mavimi alıp şimdi onlar Akdeniz'e alacaklardı zaten. Evet. Sen şimdi şuradan şunu ver. O yukarıda Mia'yı bayağı darlamışlar. İlk kanı verdiz yukarıda. Kanka oraya kadar zorlamayaydınız. Buradan 4 olup ben bunları keserim. Ayakkabıyı ver. 4 olamadık ya. Te. Neyse rotasyon aşağıda zaten, önemli değil. Ama yani Hanabi'yle de düşme be kardeşim be, değil mi? Kaplumbağaya oynayacağız. Tamamdır. Oynasan kesmiştik, güzel. Tamam. İyi, beleşten kill aldın. Gayet hoştur. Gayet hoştur. Kaplumbağaya oynayacağız. Bekle bir saniye de. Şu kader saatini ver bakalım. Bize kaplumbağayı aldırırlar mı acaba? Mavim geldi. Maviden önce şuraya bir görüş verin hele. Kaplumbağaya bir görüş verin bakayım. Bizim dolaşımcı... He, Johnson'da doğru. Jon Snow, Jon Snow. Kaplumbağaya oynasanıza kanka. Tamam. Turtle'a oynarız.
Buna bir başlayın da Turtle'ı bir alalım. Bunu alalım. Pençemiz var zaten. Bu direkt ultiyi bize atıyor. Kankacım yani. Tamam güzel. Yani garip bir arkadaşsın ama bilemedim. Pençeyi erken attık ama kaplumbağa bizde kaldı. Amon iyi takip ediyor. Bu arada midimizin kim olduğunu gördünüz değil mi? Amon mid var bizde. Amon mid yani. Şu an bu lig efsane ligi de. Yukarıya doğru bir gidelim. Tigreal ulti attı bayağı, kaplumbağayı vermemek için attı da. Geliyorum. Oraya oynarız. Öldüm. Yani bir oynasanız kesecektik kanka, oynamadın. Hanabi çok kötü ya. Kule altına ben girmeyecektim. Neyse bir daha böyle bir şey yapmam bu arada. Da söyleyeyim. Ben Hanabi oynar hani vurursa diye şey yaptım da ya. Cidden kötü ya. Neyse mavimizi alalım. Kaplumbağa rotasyonu yine aşağıda zaten. Yani Hanabi daha kaç kere tavlayacağım bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse kanalıma abone olup videoma da like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Aynen kanka ben malım demiyorsun da. Hemen şu arkadaşa bir ok diyelim. Adam minyon öldü lan. Allah Allah abi. Orman dönmeyek mi hocam? Tamam. Kuleyi de verdiniz. Bravo. Vallahi takım efsane ya. Resmen akıyorlar. Neyse kaplumbağaya oynayak bari de. Adamların tankı bizi salmıyor.
Manam bitti. Kesersiz onu ya. Ölmüyoruz da adamlar kaplumbağa aldırtmıyor ya. Garip. <coughs> Bakın Hanabi'ye ne yapıyor? Görüyorsunuz. Hanabi yani adam şu Tigreal'e düşmemesi gereken Hanabi gidiyor düşüyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim midi kesin açmamız lazım. Tamamdır. Aşağıyı da verdiler. Bravo. Yani arkadaşlar benlik bir durum yok. Yani rotasyon atmayalım, kaplumbağa almayalım. Ormancı değil miyim? Jav avlusa düşüyor ve o avlusu kastırırsan sen ileride bize sıkıntı çıkartırsın. Çıkarttırırsın yani. Adamlar da oynayışa bak, kafayı yersin ya. Şimdi yukarıya doğru oynuyor. Bizim dolaşımcı biraz sıkıntılı ya. Yukarıya oynayalım. Hocam bir çarp Allah aşkına, bir çarp oyna ya. Mavi alacağım abi. Mavi bizim için önemli. Gerisini hallederiz. Şuraya bir bak. Lord'a girmesinler de. Lord'a giremezler, tamam. Şu Nana orada çalıya girdi. Şu konsantreyi veresen bana, bir yukarıya doğru gidelim. Yine öldüler.
Abi siz nasıl bir malsınız ya Allah aşkına ya. <sighs> Kafayı yiyeceğim. Yani kanka nasıl bir malsınız ya. Aman bitirecek ha, midden gidiyor, açtı bayağı. İyi bari aman uyanık çıktı, en azından kuleye oynuyor eleman. Oğlum gelmeyin ya vallahi bak sizin gibiler benim fight atıyorlar. Yani düştü elemana bak kanka, kafayı yersin. İyi en azından midi açmış olduk ya. Bak hala ölüyor, hala hala. Hala ölüyorsun. İyi aman bütün kuleleri açıyor, güzel bari. Amanın uyanıklığı bizim işimize yarar. Tamam çok. Çık oradan ama artık. Çık yani artık çık. Şimdi oynarız. Bir şekilde oynarız. Neyse gerek yok. Şunu alalım. Harley'in mavisini alalım. Tamamdır. Yukarıya doğru geliyorum. Oynarız oraya. İyi güzel, ona da oynadılar. Gaza kudret lorda morda girerler de. Görüşleri yok. O yüzden benim oynamam pek mantıklı değil. Doğru mu? Bunlar yukarıdan çıkmayacak. Bizim dolaşımcı oraya gidiyor. Boşuna giriyorsunuz oraya siz. Adamlar yukarıda oynuyor. Neyse oynayalım bakalım. En azından Lord'u ne kadar erken. İyi güzel. Ama yanlış yapıyorsun dayı ya. Yani cidden yanlış yapıyorsun. Geliyorum. Öldüler yine.
Beni kesemez ki, istediği kadar vursun. Alice'im oğlum ben. Ben ölmem lan. Oyun bitti bu arada. Bitebilir. Neyse şunu ver. Bu bizim işimize yarıyor zaten. Ama yukarıda hala fightlıyorlar. Yani yetişebilir miyim bilemiyorum. Bitirebiliriz. Okey. Oyna. Vursana Nane abi. Neyse zorlamayacağız demek ki. Ulan anam kar sopam olsaydı orada kar sopasını basardım. İyi güzel kuleleri açtık. Bu lord bayağı işimize yaradı. 1 7 2 6 1 7 adam konuşuyor ya, kafayı yersin kanka. Oğlum çekilin lan, ready ne yapacaksınız? Klasik sığır sürüsü anasını satayım. Neyse maviyi alalım bari de. Şunu ben alayım bir şekilde de. Güzel. Kime oynayacağız ki? Şav kovalaman lazım. Abi elemandaki şansa bak la. Ana. Hop. <laughs> Adam gitti öldü la.
Bu arkadaş öldü ya. İstediği kadar vursun kesemez beni. Oğlum ben şimdi daha ölür müyüm? Ben şu ölümsüzlüğü. Gerçi biter oyun ya. Lord da geldi ya. Bizim ölümsüzlük biter mi? Yetişir mi acaba bilmiyorum. Alice güçlüymüş lan bayağı. Gerçi şu oyunu şuraya yani Amon sayesinde kazandık ya, onu söyleyeyim. Oynuyorlar ama satıyorlar. Alan Amon. Girip oynayabilir miyim bilemedim. Bakayım. Hiç girip deneyesim yok. Okey. Adam yani kendine bakmıyor da bana laf atacak kadar şey ya. Tamam, yukarıda Aulus var. Şunu şöyle alalım. Bunlar mide de oynar.
Senden kaçmak için can
Misilleme var oğlum. Hayır yani Aulus bu özgüven nedir? Aulus'un özgüvenini sorgulayan var mı? Aulus'sun oğlum sen. Bende Ayaz var. Şu an mavi benim için önemli ama neyse alsınlar bakalım, sıkıntı yok. Hemen tanklarım bu arada ya. Geç ölümsüzlüğüm var, şeyim var. Evet arkadaşlar, gördünüz Alice'in gücünü. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yani insanın beyni olmayınca bilemiyorum kanka ya, şeyi sorguluyor. 3-8 oynamış bana laf ediyor adam. 3-8 oynamışsın 3-8. Hem de elinde Hanabi var. Neyse güzel, %22 hasar tanklamış o. İyi ya, fena değil.